Tamam. 7 7 7. Rush'la. Bak.
Dur dur.
Ya orada çok adam var bak <laughs> öleceksin, haberin olsun.
<laughs> Defen takımı kardeşim bu arada ayık ol.
Sağda da bir 4 var, solda da bir 4 var falan. <laughs> Bambi'ye bak, vur vur onu, vur vur.
Yok yok dur.
Sağdakilere dikkat.
Abi şu editi çok hızlı yapıyorum, lanet olsun.
Ay.
Lan şşş hoş. Nerede şimdi Oskan? Ananı.
Biri kulede, biri villada.
Arkam var mı? Yok değil mi arkam?
Yok. Senin bu
Oo, o ne lan? Önüme bak. Loot'a bak.
orta öldüm ben.
Şimdi burada ben işime yarar bir şey yok değil mi? Allah pushladılar.
Arkadan.
Hadi la.
Rip.
Geri zekalı.
Ananı avradını.
Aaaa! Ne bro? Bro. Adamlık mı sence bu?
<laughs>
Bu adamlık mı? Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Launchpad'im vardır inşallah.
O kill'i ben aldım değil mi? O adamı öldüremedim ben.
Ha, bak sen aldın ya.
Ha, 237 vurdum çünkü almam gerekiyordu yani benim gözümde ama bana şey yazmadı bende. Kill şeyi gelmedi bende. Gitmem lazım.
O zaman öldürmedin.
Alamayacağım değil mi oradan bir şey?
Alamayı bırak. Sen nasıl çıkacaksın buradan? Önünün adam dolu. Soldalar kanka çocuklar. Önüne çıkacaklar. 50'lik var orada.
Gördüm.
Çok bekleme, çok bekleme, adam var.
Launchpad mi o? Launchpad Allah winner.
Launchpad şansına. Adamlara atlama. Başka yere atla. Biraz toparla kendini, öyle fight yap.
Kanka atlayasım var ya ama doğru söylüyorsun. Bak şu an satmıştım maçı, sen bunu söylemesen bana biliyor musun?
Arkadan yiyeceksin. Ne yapıyorsun Levent? Arkan adam var.
Ben biliyorum, dur sakin ol. Drop yok değil mi abi? Okay. Mermi reloadları abi unutmayın bak, mermi reloadları çok önemli. Şimdi push vakti. Adamlar önünde bu arada. Şu an tam önünde adam var.
Sabit durmuyorum şimdi sniper yiyeceğim ya.
Sağdakiler aynen.
Evet.
Hatta denedi de çocuk. Alırsın sen bu oyunu. Hadi bakayım.
Oh.
Çocuk iyi kesiyor ya. Çok yakın var Levent. Arkanda. Çok güzel. Çok güzel.
Oğlum ben gelişiyorum gün geçtikçe bak harbi fark edebiliyorum.
Şşş, dur daha var.
Tamam tamam sakinim değil mi? Sakinim.
Öldür o çocuğu. Öldür o çocuğu, öldür istiyorsan.
Kanka dur öldüreceğim.
Info verecek çünkü.
Nerede?
Atlamış bile aşağı. Yeme sniper bak Levent, dikkat et.
Nerede kanka seri söyle.
Burada bir yerde sesini duydum ama nerede bilmiyorum.
Bu o değildi yalnız. Hayır no.
Bir tanesi de burada bir yerde.
Çok sıkıyorlar be.
Sıkıntı yok ya. Roket bir yere kadar.
Alo. Ha.
Buradasın, buradasın. Gel dikkat. Arka.
Başka grup geldi onlara.
Farkındayım.
Ekranı hızlı çevirince Japon pornosu
Çok yakın. Çok off, çok free kanka yakındaki. Yok. Çok güzel. Bitir hemen.
Lan!
Önünde. Yüksel yüksel, hiç şansa bırakma kanka. Çok adam var. Arkanda. Aynen. Bir tane daha var orada. Aynen. Altında.
Önümde.
Çok güzel. Çabuk çık buradan. İyiydi. Birebirsin bu arada. Çok iyi oynadın. Eline sağlık kardeşim.
Ben bunu kesin YouTube'a aldım ya. Hayırlı olsun.
2 su 3 squad falan bitirdin ya. Şöyle kaliteli oyunu. Kolay kolay göremez herkes yani. Kanka yo doğru. Bir kişi kaldı. O da yukarıdaydı herhalde lan, sesini duyduydum.
Alayım bunu ya. <clears throat> Trebim al fuck trebi.
Onu aldın da kullanamayacaksın ki.
Okey biliyorum.
Zaman olacağını sanmıyorum. Launchpad var. Ha, burada olması lazım. Aynen.
Oo.
Dikkat trap. Roketi var kanka. Helal.
Oğlum ben harbi oynadım ama ya şu maç. Sıkma lan.
Tamam tamam gel. Helal. Aşağıda mı öbürü?
Low HP birisi çok low HP kanka. 60 30 37.
Öldü öldü. Ha, nak yedi nak.
Lan benim öldürdüğüm adam nerede? Direkt mi ölmüşler lan?
Öbür çocuklar geliyor da o uzaktaki fight vardı ya. Bak geldi.
Kanka orada bir şey var mı bana ya? Build lazım bana. Build build build.
Kanka var. Ye.
Oh nice.
Gel. Şey geliyor, safe geliyor gel.
Sniper bırakıp impulse alacağım abi. Sniper bırakıp impulse aldım. Nasıl doğru bir karar bilmiyorum ama.
Tam bir şey olmaz gel. Adam nereden sıktı Levent, gördün mü?
Yok kanka, bilgim yok.
İnelim aşağıya.
Oh nice. Çok basit.
Roket mermilerini at bana. Adam üstte.
Atıyorum roket mermilerimi, attım.
At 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 at.
Impulse atacağım, impulse atacağım.
Sen puşla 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 sen puşla, sıkıntı yok.
Arkamdan gelme, arkamdan gelme. Impulse
Nerede oğlum çocuk? Buradaydı. Ölmüş lan çocuk.
Geri zekalı mı?
Kimi öldü? Abi Fortnite'ı seviyorum da.
Fortnite Battle Royale abi.
Gördüm gördüm 150 150 mi?
Yakın uzak.
Yo yo tamam tamam yanlış görmüşüm aynen.
Gördüm galiba lan ben de. Oğlum adam sandım lan şu çalıyı. Kanka sol yakın uzak.
Ah gördüm. 65 100 150 165 orta.
Okey, pushluyorum. Aa gördüm ben de. Şu önümüzde iki tane şey yaptın ama orada mı var?
Evet evet, onun altında olmaları lazım. Hala fight dönüyor galiba. Ufak ufak ilerliyorum ben. Hatta şimdi yakınlaşıp grenade launcher da atacağım.
Salla graneti.
Az bir şeye yaklaşayım, buradan yemez.
Yetişmez mi? Oo kanka aldık büyük ihtimalle. İki grup çatışıyor. At kanka graneti. Salla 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 salla. Selamun aleyküm, mekanın sahibinin işini yaptım. Oğlum sana bir sürü kill gelecek oradan. Bir sürü kill gelecek sana.
Levent sana attım, dikkat. Ha, tamam oyna oyna. Helal. Biri bana sıktı bu arada bir yerden denedi. Medkit var mı aşağıda? Hala deniyor bak. Medkit basıyorum, çıkalım Levent, bekle biraz.
Ben yükseldim bayağı.
Tamam tamam bekle. Adam görürsen infola, ona göre oynayalım.
Bana sıkıyor.
Sıkıyor mu? Tam gördün mü çocuğu nerede?
Hayır, sadece mermi geliyordu.
Oğlum sen niye pushluyorsun?
Aa gördüm.
Uzaktasın. Uzaktasın benden Levent.
Ananı avrat. Lan ne uzağı la?
Tamam gördüm. Tamam gördüm gördüm. Bir kişi mi dört kişi mi?
Bir iki kişi net var. Bana bu atabilir misin bana bu biraz?
Gel.
Bana bu atabilir misin birazcık?
Neredesin ya?
Yanındayım kanka lan, dibine bak.
Tamam gel gel.
Salla bu salla.
Levent çabuk al, öleceğiz kardeşim.
Bize gel, dikkat, geç geç.
Nereden sıkıyor it? Yedi bir tanesi Levent.
Yedi mi?
Yedi yedi yedi. Raşla. Bak. İyisin.
Woo!
Tut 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 gel. Nereden sıkıyor it? Gördüm. El yedi benden, öldüm. Let's go.